Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, son bir iki aydır e, önceki durumlara göre yoğun bir şekilde Risale-i Nur'ları okuyorum. Daha önce bir Twitter'da da yazdım. Gerçekten kendimi, yani Risale'den ayrı kalmış olduğum zaman dilimi içerisinde çok toksit biriktirmişim. Şu an kendimi ağır bir uyuşturucu veya alkol tedavisi gören bir adam gibi e, hissediyorum. Bediüzzaman'ı yeniden keşfediyorum diyebilirim. Bediüzzaman o kadar ihlaslı, o kadar samimi, o kadar mazlum, o kadar yiğit, o kadar içten, ibadeti, ubudiyeti o kadar derin, tefekkürü o kadar derin, iç hayatı o kadar aydın bir insan ki, hakikaten sürekli okuduğunuzda, onu ve onun eserlerini kendinize arkadaş yapmaya çalıştığınızda size çok şey ifade etmeye başlıyor. Ben sadece e, altını bugün çizmiş olduğum pek çok yerin altını çizdim de bazı yerleri okuyacağım. E, ve Bediüzzaman'ın hanım talebeleriyle alakalı yazdığı şeyi, şeyi size okumuş olacağım. Evvela şurayı okuyayım. Mesela o kadar Bediüzzaman'ı hayatından bıktırıyorlar ki, kardeşlerim diyor, şimdi tebeyyün etti ki, şimdi açığa çıktı ki beni karakola çağırmak, lüzumsuz bahanelerle beni hükümete celbetmekte maksat, ihanet ve halkın nazarında ehemmiyetsizliğimi ve bana müttehem vaziyet vermek içindi. Bu A K P münafıklığı da şimdi yapıyor ya, kadınların evine gidiyor, ev kadınlarını basıyor, böyle ağır silahlarla, e, polislerle, bilmem nelerle basıyor ki böyle büyük bir hadise göstermek için. O kafirlikten bu münafıklığa ve münafık daha şiddetlidir, daha eşeddir. Bediüzzaman diyor ki, şimdi tahammülüm kalmadı. Mümkün oldukça oraya beni çağırmamak lazım. Ceza hakimini görünüz, talebelerine hitaben söylüyor. Bana bir dava vekili tarzında bir adam bulunuz. Benim bedelime lüzum olsa karakola gitsin. yirmi beş sene münzevi bir adam böyle ihanetkar insanlarla görüşmek işkenceli bir azaptır.
Bunu ifade ediyor Bediüzzaman. Ve mesela başka bir yerde de diyor ki Emirdağ zabıtasıyla bir hasbihal. Hem insaniyet namına istediğim bir hukukuma karşı yapılan hayretimi mucib, acip bir muamelenin sebebi nedir diye sualim var. Bediüzzaman durumunu anlatıyor. Bunu ve şöyle devam ediyor. Dedim, Em, Afyon Emniyet Müdürü insaflıdır. Ona da bir suret elden gönderdim. Ondan istirahatime dair bir eser beklerken, tabi bu Emirdağ'da yazılıyor. yirmi sekiz sene hapislerde çürütüldükten sonra, sürgünden sürgüne gönderildikten sonra, ihtiyar bir insan en son Emirdağ'a getiriliyor. on üç on dört defa zehirlendikten sonra, bu o zaman yazılmış olan şeyler. İstirahatime dair bir eser beklerken bilakis beni sıkıştıran zatlara yazmış. Bu güzel yazı onun değil. Kim yazmışsa tahkik ediniz. Ya orada derdini anlatıyor. Orada hukukunu anlatıyor. Oysa adam ona ehemmiyet vermeyip ne diyor? Ya bu yazı, bu yazı Said-i Kürdi'nin değil. Bunu kim yazmış alayım, bu, bulun bakalım. Neyle uğraşıyor? Acaba çok kuvvetli ve aynı hakikat o şekvayı nazara almayıp lüzumsuz, ehemmiyetsiz, zararsız bir yazıyı merak etmek, benim istirahatımı bozmak, bin lira ehemmiyet vermemek, beş paraya çok ehemmiyet vermek gibi olmaz mı? Ve Bediüzzaman şunu söylüyor. Eğer arzu etsem, ya yazı mı istiyorsun sana söyleyeyim. Eğer arzu etsem binler adam yazılarımı yazacaklar. Hem her tarafta millet ve, ve vatan menfaatine yazıyorlar. O zamanlar Risale-i Nurlar elle çoğaltılıyor. Binlerce adam yazıyor. Ama orada Bediüzzaman durumunu anlatırken ona değil de ya bunu kim yazmış? Bunu bir bulun da bunun cezasını verelim. Ne korkunç şeyler ya. Ve artık şurada şu ifadelerde Bediüzzaman'ın artık yani bu insanlardan hakikaten ne kadar bıktığını, şu yazılı, şu ifadelerine bir bakın Bediüzzaman'ın. Diyor ki, insaniyet namına sizden isterim ki bayrama kadar ya, ta bayrama kadar benim yüzümü dünyaya çevirmeyiniz. Ben sizi düşünmedim gibi siz dahi beni unutunuz. Bu mübarek aylarda benim gibi dünyadan küsmüş bir biçareyi ahiret zararına gayet ehemmiyetsiz dünya işleriyle meşgul etmeye mecbur etmeyiniz. Yahu hiç olmazsa bayrama kadar bir rahat bırakın beni kardeşim ya. Böyle dercesine neler var, neler. Neyse, ben altını çizdiğim yerlerden hoşuma giden bir kısım zannedersem özellikle bayanların da hoşuna gidecektir. Bediüzzaman diyor ki, Nur'da Yani Risale-i Nur'larda şefkat esas olmasından hanımlar o cihette ileridir ve nurlara ciddi yapışıyorlar. Ben kardeşlerim dediğim zaman hanım hemşerilerimi de kardeşler içerisinde kastederim. Bütün mektuplarımda onlar dahi muhataplarımdır. Mektup yazarken aziz, sıddık kardeşlerim, aziz, sıddık, fedakar, sarsılmaz kardeşlerim o tarzda yazıyor. İşte Bediüzzaman da diyor ki ben diyor kardeşlerim deyince o hanım kardeşlerimi de ben bunun içerisine kat, katıyorum. Ve burada biraz da hanımları ismen söylüyor. Mesela mektup şöyle başlıyor. Refet ameliyat oldu mu? Talebeleriyle çok ilgili Bediüzzaman. Merak ediyorum. Ona çok dua edildi. Savalı Kahraman Ahmet'in kerimesi, yani kızı Hatice'nin yazdığı Asay Musa mecmuasını Kahraman Tahiri, bu başka bir talebesi, İstanbul'da birisine emaneten bırakmış. O nüsha hanımları nurculuğa teşvik ettiği için zayi olmasın. Muttal, muttaıl kalmışsa, muattal kalmışsa, lüzum kalmamışsa bana gönderilsin. Şimdi bakın burada mesela Bediüzzaman hanım talebeleri için ne diyor? Ramazanınızı, Leyle-i Kadrinizi hem bayramınızı tebrik ederim. Kastamonu'dayken nasıl her gün dualarımda ve manevi kazançlarımda nurun has şakitlerinden Asiye, Ulviye, Lütfiyeler, Zehralar, Şerifeler, Hacerler, Necmiyeler, Nimetler, Aliyeler hissedar olmak için manen yanımda bulundular, bulunuyorlardı. Aynen şimdi de öyledir. Manen yanımda bulunuyordular. Aynen şimdi de öyledir. Ben sizleri unutmuyorum. Hatta bugünlerde birden Ulviye ve Lütfiye'yi merak ettim. İkinci gün ikisinden de mektuplarını, hediyelerini aldım. Bunların sadakatlerine bir emare oldu. Bunların sadakatlerine bir emare oldu. Eskiden beri adetim hediyeleri kabul etmemekle beraber sizin cübbe ve yeleğinizi bu geceki Leyle-i Kadir'de giyip Asiye ile beraber Kastamonu'daki bütün nur şakitleri namına kabul ettim. Bediüzzaman he, mukabelesiz hediye kabul etmiyor. Bu cübbe meselesi şöyle bir cübbedir. Asiye Hanım Kastamonu'da Bediüzzaman'a bu cübbeyi veriyor. Bu cübbe Mevlana Halid'in cübbesidir. Her ne kadar bazıları onu Mevlana Halid Bağdadi olarak bilse de o Bağdatlı değil, onun o Mevlana Halid Şerezuri'dir. Yani Kürttür. Bediüzzaman ile onun arasında yüz sene vardır. Mevlana Halid'in müceddit olduğunda pek çok alim ittifak etmişlerdir. Ve demişlerdir ki yüz sene sonra Mevlana Halid'in cübbesi başka bir müceddit olan Bediüzzaman'a geçmiştir. Hakikaten Mevlana Halid ile Bediüzzaman arasında yüz senelik bir zaman farkı var. Bunu Şamlı Te- Tevfik e, uzun bir mektupta ikisini, ikisini kıyaslıyor. İşte o şey E, Asiye Hanım vasıtasıyla Mevlana Halid'in cübbesi e, Bediüzzaman'a in, intikal ediyor. Ve şöyle devam ediyor. E, ben o cübbeyi kabul ettim. Fakat kaideme muhalif olmamak için ona mukabil Emin de, Emin de bu Çaycı Emin, bu da bir Kürttür. Bir Kürt ağası iken o Şeyh Said ayaklanmasını bahane ederek bütün yani doğudaki o en önemli insanları hep böyle sürgünlere göndererek perişan etmişler. Emin Bey de öyle oradan Kastamonu'ya sürgüne gönderiliyor. Emin'de bulunan risalelerimden Lütfiye ve Ulviye istediklerini alsınlar. Veyahut benim hesabıma Mehmet Feyzi ve arkadaşları onların beğendiklerini yazsınlar. Bu şekilde Bediüzzaman devam ediyor. Benim yanıma çok defa gelen bu hemşirelerimin masum evlatları Nur şakitlerinden masumlar dairesine dahildirler ve çok defa hatırlıyorum. Evet, böyle e, inşallah e, günlük olarak e, hoşuma giden yerleri vakit buldukça sizinle paylaşmak istiyorum. Burada e, dediğim gibi özellikle lahikaları okumuş olduğunuz zaman Bediüzzaman'ın ihlasına, samimiyetine, kahramanlığına, masumiyetine, e, derin tefekkürüne, kalbi hayatının derinliğine şahit oluyorsunuz. Eğer biraz ona uymaya çalışmış olduğunuz zaman o aydınlıktan hakikaten sizin nasibinize de bir şeyler düşebiliyor. Peki, biminle hayru haşida.